Evlilik. Evlilik saygı ve güvenin uyumudur. Ağaran saçlarla, kırışan alınlarla, gece gündüz demeden sevgiyle gözlerine bakmaktır evlilik. Evlilik sabırdır, paylaşımdır. Dünü bırakıp yarına bakmak, ailen ve sevdiklerinle kendi dünyanda mutlu yaşamaktır evlilik. Kaldık dağlar başında. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, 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 ya Resulallah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Resulallah.
Ya Rabbi, damadımız artık bekar değil, evlendi. Arkadaşlarına uyup da dışarılarda geç kalırsa, kapıya geldiği zaman dışarılarda kalmasın ya Rabbi.
Amin.
Bulaşıkları yıkarken tası tabağı kırmasın ya Rabbi. Camları silerken düşmesin ya Rabbi. Çocukların altını değiştirirken sağ solu batırmasın ya Rabbi. Ya şimdi damat bey, Mehmet kardeşim, ben şimdi on iki yıllık bir evli kardeşinim. Bir kızım var, bir de oğlum var. Allah en kısa zamanda sizlere de nasip etsin. Hatta olmayan herkese versin. Bundan on iki yıl önce